doğru değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz her zaman olduğu gibi Osman ünlü hocamız var yanımızda yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız Hocam çevremize baktığımız zaman bazı insanların böyle çok e, ihtiraslı olduğunu görüyoruz, e, hırslı, ihtiraslı, e, muhteris artık ne derseniz e, ve bu bu tür insanların da ya bu çok ihtiraslı birisi işte ona karşı dikkatli olun falan diye de başkalarının uyardığına da şahit oluyoruz. Yani anlaşılıyor ki ihtiraslı olmak çok iyi bir şey değil. E, nedir ihtiras ve niçin kötülenmiştir? Şimdi Usta abi ihtiras sözlük anlamı itibariyle şiddetli arzu, aşırı heves, istek. E, gözün ve gönlün doymaması diye tarif ediliyor. E, hırs da bir şeye aşırı düşkünlük. Şiddetli istek anlamında kullanılmış. Yani yes. İslamiyet'in ikisi de men Şimdi e, mesela kitaplarda anlatılıyor ve bugün biz de görüyoruz. Bu sıfatlar, ihtiras, ondan sonra Hırs. Ne bileyim hırs. Bunlar öyle bir yere geliyor ki ölçü dinlemiyor dinlemiyor. Hiç hani, hiçbir şey tanımıyor yani. Hani bir yerde dedi ki edep haddini bilmek bir konu. Evet. evet, evet. Yani bunlar sınır tecavüzü gırla gidiyor. Haddini orada. aşıyor yani. Haddini aşıyor. Peki haddini aşar sonra ne olur? Ya o konuda ben aynı şekilde aldım buraya da ya, naklederken bile tülen diken diken oluyor. Hatim Esam Hazretleri buyuruyor ki şu üç haldeyken ölümün sizi yakalamasından sakının. Kibir, hırs ve böbürlenme. allah Teala kibirleneni zemi, zelil etmeden, zillete düşürmeden, gururlananı aç ve susuz bırakmadan, Şimdi ne var ya, para gani söyle falan, onu da aç bırakmadan, hırslı kimseyi de idrar ve necasetin içinde bırakmadan ruhunu almaz. Ya! Çok enteresan. Neyse korkuyor ya. Efendim idrar ve necasetin içinde nasıl bırakır? Ya e öyle bir hastalık verir ki yattığın yerde idrarını bırakırsın, necasetini bırakırsın. Aaa der ya kokuyor bu adam falan. Ne evladın gelir ne şey. Bakıcılar da ittire kalktire falan. Rezil ve kepaze olursun ya. Değil mi? e peki efendim ben bu hale ne düştüm? Kimse düşürmedi arkadaş. Ha işte. Kendin ettin, kendin buldun. Kendin ettin, kendin buldun. Her üstüne yazmadık bir şey bırakmamışlar. Hepsini yazmış ama sen okumadın. Sen kulak vermedin. Boşver dedim. Boşver Boş ver dedin ya. Geçmiş zamanda dedim. Ha, geçmiş zamanda mı? Daha ölmeden önce. Ve Hatime Hatim Esam Hazretleri buyuruyor ki ölmeden önce bunlar bu hale düşmeden ölmezler diyor. Bu hale mutlak düşerler. Kibirli, zelil olur. Ve İhtiras sahibi de aynı şekilde altına üstüne aynı şekilde verir. Pisliğin içerisinde kalır öylece. Ya şimdi e, Musab Bey ben bu yaşıma geldim. E, hem gördüm hem işittim. Bir zamanlar e, bir adam vardı. Bir zimat okulda falan okurken. işte alim geçiniyor falan. Teceviz kitabı da vardı adamın. Yani Kur'an-ı Kerim'in okunu şekli. Ya, kitabı yani kendisi alim. Fakat bu adam muhtelis birisi kendi kafasına göre falan aynı şekilde din düşmanlarına e, yaltakları yaltaklanan hatta onları öven tipte birisi. Dün geldi yaşlandı emekli ayrıldı falan filan. Ben birisinden dinlemiştim. Onun bir talebesi varmış. O dinlediğim şahıs o talebesine sormuş ya demiş falan yani ölümü hey ya demiş sorma demiş ya. Yalnız başına öldü o. Ama öldüğünü kimse bilememiş. Haber olmamış. On sonra o evden kokular yayılınca polis haber verilmiş, getirilmiş. Ben de haber aldım, gittim. Gün önce mi, bir hafta önce mi ne zaman öldüyse ölmüş. Karnı şişmiş. Ondan sana patlamış. Karnı patlamış. Peki demiş ya, ne yıkaması demiş ya, yıkamayı ne yaptın, ne yıkaması demiş ya. Uzaktan bir ortamda demiş, burnu böyle tutturduğumuzda götürdük hemen birden demiş. Toprağı itiverdik gitti. Ya. Daha dünyada bu. Sabi bak, Tecvid kitabı yazmış. Bu adam Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Ya. Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Ya büyük bir nimet. Ama sen orta böbürlenirsen. Sen aynı şekilde kendi dünyalık ha, istek ve arzuların neticesinde hırsak kapanıp din düşmanlarına yaltaklık edersen netice bu olur. Kirasın seni felakete sürüklüyor yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Şeyde kitaplarda anlatırken buyuruyor ki İnsanın bedeni birbirine zıt olan dört türlü maddelerle <laughs> yaratılmıştır. <gülüyor> Toprak, su, hava, ateş diyeyim ha ona Bani Hazretleri. Mizah için de oradan çıkıyor zaten. Her çeşit madde başka şeyler istemekte ve başka şeylerden kaçmaktadır. İnsanın şehvet, e, şehvani istekleri bedenden doğmaktadır. Gadap etmesi, istememesiyle bedeninden iler gelmektedir. Hayvanlarda da şehvet, gadap, hırs, haset vardır. İnsanın hayvana benzeyen tarafı Hayvani ruhtan ileri gelen şehvet, katap ve hırs gibi kuvvetlerdir. Hakikaten hayvanlar bir kemik attığında rrr rrr ve ya kendi yavrusunu bile aynı şekilde parçalar yani, değil mi? Bu kuvvetler hayvanlardan insandan daha kuvvetlidir. Şehvet insanın kendine tatlı gelen şeyleri isteme kuvvetidir. Bunun orta miktarına iffet, namus denir. İnsan tabiatının muhtaç olduğu şeyleri İslamiyete ve insanlığa uygun olandan, yani lüzumundan fazla isterse, yaparsa Buna hırs ve fücur denir. Hırs ve fücur denir. O zaman insan helal haram demeden her istediğini elde etmeye çalışır. Yani daha önce de biraz önce de bahsettik ya. Daha önce konuda bahsettik edep. Evet. Haddini bilmek de. Evet. Bu o edep sınırlarını, edep bentlerinin hepsini yıkar geçer. Hepsini yıkar geçer. Başkalarının zararına da olsa beğendiği şeyleri toplar. Bu sebeple Peygamber Efendimiz... Mal ve şöhret hırsının insana zararı, koyun süresine giren iki aç kurdun zararından daha çoktur. Şimdi bizi izleyen ve dinleyenler içerisinde belki bilmiyordur, olabilir bunu. Ben köyçülüğü olduğum için hakikaten biliyorum. Mustafa Bey şimdi iki hayvan, o yırtıcı hayvanlardan, tilki ve kurt, enteresan hayvanlar bunlar. Tamam, Cenab-ı Hak öyle yaratmış ama. Mesela bir kurt sürüye girdiği zaman, sürüye girdiği zaman bir koyun bile ona aynı şekilde fazla gelir bu hayvan öyle yapmıyor. Sürüye bir giriyor. Bir tane yayı onun da tamamını yiyemez. Doyurur. Ama bir giriyor. işte orada hırs devreye giriyor. Bir giriyor. 30-40 tanesini boğup öldürüyor ya. Boğup öldürüyor. Onun için hadis-i de buyuruyor yani. Mal ve şöhret hırsının insana zararı koyun sürüsüne giren iki aç kurdun zararına daha çoktur diye. Peki de öyle. Kümese girse bir tavuk bilemedin iki tavuk. Karnı doyurur. Yok kümeste ne kadar tavuk varsa hepsini boğar. Hepsini var. Efendim hayvan zaten öyle. Değil ya. İşte o özellikleri sebebiyle yapıyorlar bunlar onu. O özellikleri sebebiyle yapıyorlar. İmam-ı Gazali Hazretleri, hırslı insan helal haram demeden her istediğine kavuşmak, başkalarının zararına da olsa beğendiği şeyleri toplamak ister. Hırs veya tamah, kalp hastalıklarındandır. Hırs ve tamahkarlığın en kötüsü insanlardan bir şey beklemektir buyurmuştur. Habib bin Salim Hazretleri Selman Fariz Hazretleri'nin sohbetine kavuşmuş. Tabiinden bir Bu zat koyunlarını Fırat Nehri kenarında otlatır ve insanlardan uzak yaşarmış. Büyüklerden biri şöyle nakleder. Bir gün onun yanına uğramıştım. Namaz kılıyordu ve koyunlarını da kurtlar otlatıyordu. <laughs> ee, evet. Kendi kendime bu ihtiyar zatı ziyaret edeyim, büyüklüğünü görürüm diyerek bekledim. Namazını bitirince ona selam verdim bana. Ey oğul niçin geldin dedi. Ziyaret için geldim dedim. Allah Teala sana hayırlar versin dedi. Efendim kurtlarla koyunları bir arada görüyorum deyince, "E koyunları güden Allah Teala ile beraberdir de onun için böyledir." buyurdu. <laughs> Ağaçtan bir kabı vardı. O kabı bir taşın altına tuttu. Taştan biri süt, biri bal olmak üzere iki çeşme akmaya başladı. "Efendim bu dereceye ile kavuştunuz?" dedim. "Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmakla kavuştum." dedi. Hmm. Evet. Sonra da ey oğul Musa Aleyhisselam'ın kavmi ona muhalefet ettiği halde hare taşı onlara su verdi. Derecesi Musa Aleyhisselam'dan yüksek olan Muhammed Aleyhisselam'a tabi olduktan sonra taş bana süt ve bal vermez mi dedi. <laughs> bana vermez mi? E sen şimdi yok efendim işte ihtiras. Ha buyurun işte. Kayadan aynı şekilde sütü bal geliyor. Sen de onun bunun balını çalacak İneğin koyunlu sütünü çarpacağım diye uğraşıp duruyorsun. Değil mi? Serif Hocam Teala kul olunca Cenab-ı Hak hepsini verir. Dolayısıyla bir şey için olan hırs ve gayret o şeye olan sevginin neticesidir. Bu sebeple ihtiras kafirlerin kalbinde şeytanların sultanıdır. Ağır bir ifade ama. Evet. Bunun için Hatem-i İzham Hazretleri buyuruyor ki böyle olanların neticesi biraz önce hak ettiğimiz gibi o sözü buyurmuştur. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala buyurdu ki, işlediği günahı affımın yanında büyük görene gazaplanırım. Eğer acele etmek şanımdan olsaydı, acele ceza verseydim, rahmetimden ümit kesenlere acele ceza verirdim. Günlerin uğursuzluğu alemlere rahmet olanın gelmesiyle bitmiştir. Nisanın kadınların intisabı bağlanması caizdir. Mahremleri değil ise perde arkasında oturup tarikatı ahsederler, alırlar. Nisvanda kadınlarda şirkin gizlisinden kurtulan ve kâfirlik alametlerinden birini yapmayan çok azdır. Nasihatlerin icabı ile amel etmek hasıl olmaz ise de kusur ve noksanını itiraf dahi hasıl olur. O da bir devlettir. Nazar berkadem. bu yolda ayaklarına bakmak. Nüzul iniş, uruç yükseliş miktarı olur. Nimetleri başkalarına göstermek hamd etmek olur. Nefsü'l-emr mertebesi kendisini görmek vehim mertebesinden hayalini görmekten ekva ve esbettir Hi hi oh Allah oh Allah! Hold on the anne hakkı. Dünyada bir insan için anne hakkından daha ehemmiyetli bir hak yoktur. Düşünmeli ki anne çocuğunu dokuz ay karnında taşıyor. Onu kendi kanıyla besliyor. Büyük bir ızdırap, büyük bir heyecanla onu dünyaya getiriyor. Bebek iken onun için aylarca uykusuz kalıyor kendi sütü ile besliyor. Sonra onun her yaştaki yaramazlıklarını çekiyor. Bu zahmetler para ile, menfaat ile olur işler değildir. Bu zahmetlere anne ancak Allahü Teala'nın verdiği şefkat duygusuyla tahammül edebiliyor. Bu büyük zahmet karşısında çocuğun annesine neler borçlu olduğu meydandadır. Çok zaman çocuk annesinin hakkını ödeyecek zamanı ve imkanı bulamıyor. Annesine isyankâr olan bir çocuk, artık bir asi, bir eşkiyadan farksız bir insan demektir. Bu çocuğun büyüdükten sonra, annesini dinlememesi, onu üzmesi, ona eziyet etmesi, insanı çileden çıkardığı gibi, Allahü Teala'nın gadabını, cezasını kendi üzerine çekmiş olmaz mı? Ne yazık ki pek çok çocuklar gençliğin verdiği hoyratlık ve kadir bilmemek yüzünden annelerinin haklarını çiğniyorlar. Onları üzüyorlar. Böyle anneler bazen zor durumda kalarak çocuğu için Allahü Teala'dan bed dua ederse bu dua kabul olunabilir. O zaman çocuk dünyadayken bile cezasını çeker. Ahiretteki cezası ise tasavvur edilemeyecek derecede acıdır Biraz idraklı ve anlayışlı olan bir çocuk annesinin hakkını düşünebilir ve onun dediklerini seve seve yapar Onun gönlünü kazanmaya dikkat eder Eğer çocuk annesinin kalbini kırmış ise hemen af dilemeli bir daha onu gücendirmemeli Hasan Hilmi Efendi bir önceki bölümümüzde anlatmaya başladığımız Hasan Hilmi Efendi'nin hayatına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hasan Hilmi Efendi, hocasıyla yaptığı haçtan onun vekili olarak İstanbul'a dönmüştür. Hasan Hilmi Efendi, hocasına vekaleten üç yıl boyunca talebelere İslamiyet'in emir yasaklarını anlatır ve dersler verir. Üç yıl sonra talebelerinin yanına dönen Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri, Hasan Hilmi'nin vekalet görevini mükemmel şekilde yürütmüş olduğunu görünce, ona çok iltifatlar eder ve artık vekaletten asalete terfi ettiniz. Mübarek olsun, buyurur. Şimdi Hasan Hilmi Efendi'nin sorumluluğu bir kat daha artmıştır. Ve hocasının emriyle, Geyve'ye insanlara İslamiyeti ve ehli sünnet yolunu anlatmak üzere gider. Buradaki medresede bir müddet ders verdikten sonra hocasının emriyle tekrar döner İstanbul'a. Hocasının hasta ve zayıflamış olduğunu görünce pek bir müteessir olur. Ve mürşidinin bir veda niteliğindeki şu vasiyeti Hasan Hilmi Efendi'ye görevlerin en şereflisinin müjdesidir. Evet. Hocası henüz hayattayken onu kendi yerine tayin etmiştir. Hocasının vefatıyla artık asil olarak bu hizmeti yürüten Hasan Hilmi Efendi 18 yıl boyunca yüzlerce talebe yetiştirir. Nice insanların evliya olmasına vesile olan Hasan Hilmi Efendi tam 56 büyük alim ve halife yetiştirir ve her haliyle örnek aldığı hocası gibi yaşı ilerleyince dergaha gelemez olur. Yerine Safranbolulu Necati Efendi'yi vekil tayin eder. Günler geçtikçe hastalığı artan büyük veli çok sıkıntılı günler geçirir. Fakat sevgiliden gelen bu elemler onun için zevklerin en büyüğüdür elbet. Yemekten ve içmekten kesilen büyük veli vefatından bir gün önce, bir saat boyunca seccadede kalır. Seccadede Allahü Teala'ya ona kavuşma arzusunu anlatılamayan bir yakarışla arz eder, dualarda bulunur. Simasına çöken aşk-ı ilahinin remizleriyle geçer kendinden Hasan Hilmi Efendi. Sabaha doğru kendine gelince, büyük bir sevinçle başındaki mahzun kalabalığa şu müjdeyi verir. Artık Rabbime kavuşma vaktim geldi. Bu ruh Rabbi mecidine kavuşmayı diler. Sonrasında muhabbetle Allah diye feryat ederek rahmeti rahmana kavuşur. 1911 yılının bahara yüz tutmuş bir İstanbul kışının sonlarına doğru Rabbine aşık bir ruh ebedi baharlara doğru yelken açar. Büyük bir kalabalık bir gönül sultanını kaybetmenin hüznüyle cenaze namazını kılar ve büyük veliyi nice evliyalara komşu olmak üzere Süleymaniye Camii bahçesine defnederler. İstanbul evliyalarından Hasan Hilmi Efendi buyurdu ki, sonsuzluk yanında binlerin ne kıymeti vardır kaldı ki bu ömür çok kısadır o zaman bu kısa ömrü sonsuz hayat için en iyi şekilde değerlendirmek lazımdır ki bu da farzları yapıp haramlardan kaçmak ve insanlara merhamet edip dine hizmetle mümkündür Allahü Teala'nın evliyasına aman sakın ki muhalefet etmeyin. Çünkü Allahü Teala'nın sevgili kullarına düşmanlık yapanın hasmı Allahü Teala'dır. Evliyanın sohbeti bulunmaz bir hazinedir. Eğer böyle bir kimse bulamazsanız onların kitaplarını okumak suretiyle hem doğru yolu bulmuş hem de onlarla sohbet etmiş böylece ruhaniyetlerinden istifade etmiş olursunuz. Müdahene ve müdara. Kudreti olduğu, gücü yettiği halde haram işleyene mani olmamak müdahene olur. Haramı işleyene veya yanında bulunanlara olan saygısı yahut dine olan bağlılığının gevşekliği müdaheneye sebep olmaktadır fitne olmadığı yani dinine veya dünyasına veya başkalarına zarar olmadığı zaman haram ve mekruh işleyene mani olmak lazımdır. Mani olmamak, susmak haram olur. Müdahene etmek haram işlemeye razı olmayı gösterir. Ya Resulallah, geçmiş ümmetlerden bir kısmına zelzele ile azap yapıldı. Toprak altında kaldılar bunların arasında salihler, iyi insanlar da vardı denildikte, de, evet, salihler de birlikte helak oldular. Çünkü Allah'a isyan olunurken susmuşlardı. Onlardan ayrılmamışlardı, buyuruldu. Kendisine veya başkalarına zarar gelmek korkusundan dolayı, iyiliği emretmek ve haramı men etmek mümkün olmazsa, böyle fitneye mani olmak için susmaya müdara etmek denir. Kalbi haramı men etmek istediği halde müdara yapmak caizdir. Hatta sadaka sevabı hasıl olur. Müdara ederken tatlı dilli ve güler yüzlü olmak lazımdır. Talebeye ders verirken de müdara yapılır. İmam-ı Gazali rahmehullahü teala buyurdu ki, insanlar üç kısımdır. Bir kısmı gıda gibidir. Herkese her zaman lazımdır. İkinci kısmı ilaç gibidirler. İhtiyaç zamanında lazım olurlar. Üçüncü kısmı hastalık gibidir. Bunlara ihtiyacı olmaz. Fakat kendileri insanlara musallat olurlar, bulaşırlar. Bunlardan kurtulmak için müdara etmek lazımdır. Müdara caizdir bazen de müstehab olur. Evinde zevceye müdara etmeyen kimsenin rahatı, huzuru kalmaz. Resulullah'a sallallahu teala aleyhi ve sellem bir misafir geldi. İçeri alınız. O kötü bir insandır buyurdu. İçeri girince onunla tatlı ve neşeli konuştu. Gidince yumuşak konuşmasının sebebi soruldukta kıyamette en kötü yerde bulunacak kimse dünyada zararından korunmak için ikram olunandır, buyurdu. Hadis-i şerifte sıkılmadan açıkça haram işleyen kimseyi gıybet etmek caiz olduğu gibi, şerlerinden korunmak için bunlara müdara etmek de caizdir. Fakat müdara müdahene şeklini almamalıdır, buyuruldu. Müdara dini veya dünyayı zarardan kurtarmak için dünya menfaatinden vermektir. Müdahene, dünya ele geçirmek için dinden vermektir.